Herkese merhaba. Bugün tarihin en kritik dönemeçlerinden birine bakıyoruz. Koca bir imparatorluk çökerken küllerinden yepyeni bir ulus nasıl doğdu? İşte o inanılmaz 18 ayın hikayesine dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim. Bir hükümet tamam biz bittik deyip teslim oluyor ama halkı hayır daha bitmedi diyor. Ne olur o zaman? İşte bu sorunun cevabı tam bir çöküşün ortasında inanılmaz bir milli mücadelenin nasıl başladığını anlatıyor. Hikayemiz 1918 sonlarında başlıyor. Düşünün, Birinci Dünya Savaşı bitmiş, Osmanlı İmparatorluğu yenilmiş, 600 yıllık dev bir çınar, kelimenin tam anlamıyla uçurumun kenarında. Ve sonrası tam bir belirsizlik. Peki sonra ne oluyor? Mondros Ateşkesi imzalanıyor. Kağıt üzerinde savaş bitiyor, harika. Ama işin aslı öyle değil. Bu anlaşmanın içinde o meşhur 7. madde var ya, o madde aslında itilaf devletlerine verilmiş boş bir çek gibi. Canımız neresini isterse güvenlik tehdidi var deyip orayı işgal edebiliriz diyorlar. Yani bu imparatorluğu yasal yollarla parçalamanın kılıfıydı, başka bir şey değil.
O boş çeki verdikten sonra ne olmasını bekliyorsunuz? İşgaller hemen başlıyor tabii. Ama sanmayın ki bu işgaller rastgele, hayır hayır. Hepsi savaş sırasında kendi aralarında yaptıkları gizli anlaşmaların bir parçası. Plan net. Toprakları paylaşmak, zengin kaynaklara, petrole çökmek. Bildiğimiz emperyalist bir planın son perdesi oynanıyordu.
Peki İstanbul'daki hükümet, padişah ne yapıyor bu sırada? Açıkçası pek bir şey yapmıyorlar. Sessiz kalmayı tercih ediyorlar. Ama Anadolu kaynıyor. Halk kendi başının çaresine bakmaya çalışıyor. Yalnız bir sorun var. Ortada tek bir ses, tek bir fikir yok. Herkesin kurtuluş için farklı bir planı var. Tam bir kargaşa yani. İşte bu direnişin ilk kıvılcımları da bu yararlı cemiyetler oluyor. Bunlar hani İstanbul'dan bir telefon, bir talimat beklemeden kurulmuş, tamamen halkın kendi kendine organize olduğu gruplar. Trakya'daki Trakyalı'yı, Erzurum'daki Erzurumlu'yu düşünüyor. Tek bir dertleri var, kendi evlerini, kendi bölgelerini korumak.
Tabii bir de madalyonun öbür yüzü var. Tarihe zararlı cemiyetler olarak geçen gruplar. Onların derdi bambaşka. Kimisi diyor ki biz tek başımıza yapamayız. En iyisi İngilizlerin ya da Amerikalıların himayesine, yani mandasına girelim. Bazı azınlık grupları da bu kargaşayı bir fırsat olarak görüp tam zamanı, kendi devletimizi kuralım diyor.
Yani tabloya baktığımızda ne görüyoruz? Ortada bir direniş ateşi var, evet. Ama bu ateş her yerde ayrı ayrı yanıyor. Bütün bu alevleri birleştirecek, ulusal bir yangına dönüştürecek tek bir plan, tek bir vizyon yok. Ve en önemlisi, hadi arkadaşlar hep birlikte yürüyoruz diyecek bir lider ortada yok. İşte en büyük eksiklik buydu.
İşte tam da bu karmaşanın ortasında tarihin sahnesine bir liderin çıkması kaçınılmaz hale geliyor. Yani biri çıkıp bütün bu dağınık parçaları birleştirmeli, herkese ortak bir hedef göstermeliydi. O birleştirici güce, o lidere şiddetle ihtiyaç vardı.
Ve o liderliğin attığı ilk somut adım, Erzurum Kongresi. Şimdi kongreye bakınca aslında bölgesel bir toplanma gibi duruyor. Doğu illerinin temsilcileri bir araya gelmiş, kendi dertlerini konuşuyorlar. Ama aldıkları kararlar, o kararlar bütün vatanı ilgilendiriyordu. Yani kabuk bölgeseldi ama içindeki ruh tam anlamıyla ulusaldı. Peki ne kararlar alındı Erzurum'da? Bir kere temsil heyeti diye bir kurul oluşturuldu. Bu resmen artık İstanbul'u beklemiyoruz, kendi hükümetimizi kuruyoruz demekti. Sonra o çok tartışılan manda ve himaye fikri, yani bir başka ülkenin güdümüne girme meselesi, bakın ilk defa burada reddedildi. Ve en bombası, milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez dendi. Oyunun kuralları yeniden yazılıyordu. Erzurum harika bir başlangıçtı. Bir nevi provaydı aslında. Ama Mustafa Kemal'in kafasındaki asıl büyük plan başkaydı. Sadece doğudan değil, yurdun dört bir yanından delegelerin katılacağı tam manasıyla ulusal bir kongre. İşte o kongrenin toplanacağı yer de Sivas'tı. Sivas'ı Erzurum'un bir üst seviyesi gibi düşünebilirsiniz. Artık iş bölgesel olmaktan tamamen çıktı, yurdun her köşesinden temsilciler geldi. O dağınık halde duran bütün yararlı cemiyetler, Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında tek bir yumruk haline geldi. Ve manda meselesi o da bu sefer bir daha açılmamak üzere kapatıldı. Kesin ve net bir şekilde reddedildi. Artık dağınık direnişler bitmiş, tek bir milli mücadele başlamıştı. Tamam, artık ortada birleşmiş bir hareket var, bir lider var, net bir hedef var. Sırada ne var? Sırada tüm dünyaya dönüp bakın bizim şartlarımız bunlar. Bu şartlar olmadan masaya oturmayız demek var. Yani bir nevi rest çekmek. İşte bu restin adı Misak-ı Milli, yani Milli Yemin. Bunu bir şirketin kuruluş sözleşmesi gibi düşünün. Yeni Türkiye'nin kırmızı çizgilerini, pazarlığa katalı olan ilkelerini belirleyen bir belgeydi bu. Milli mücadelenin dünyaya biz buyuz deme şekliydi.
Peki ne diyordu bu yeminde? Özetle şunlar. 1. Ateşkes imzalandığı andaki sınırlarımız bizimdir, bir karış toprağa vermeyiz. 2. Şu kapitülasyonlar denen, ekonomimizi ve adaletimizi yabancılara bağlayan ne varsa hepsini kaldıracağız, tam bağımsız olacağız. 3. İstanbul ve Boğazlar güvende olmalı. 4. Kimin nereye ait olduğuna emin olamadığımız yerlerde de halka sorulsun, referandum yapılsın. Gayet açık, değil mi?
Şimdi sıkı durun, işin en ilginç kısmı geliyor. Bu metin nerede kabul edildi biliyor musunuz? Ankara'da falan değil, işgal altındaki İstanbul'da. İtilaf subaylarının cirit attığı başkentte toplanan son Osmanlı Meclisi tarafından kabul edildi. Yani resmen düşmanın gözünün içine baka baka bizim kurallarımız bunlar dediler. İnanılmaz bir cesaret örneği.
İtilaf devletleri bu reste ne cevap verdi dersiniz? Tabii ki çok sert. Madem öyle, alın size tam işgal dediler ve 16 Mart 1920'de İstanbul'u resmen işgal edip meclisi dağıttılar. Ama farkında olmadan ne yaptılar biliyor musunuz? Milli mücadelenin ekmeğine yağ sürdüler. O meclisi dağıtarak aslında Ankara'da kurulacak yeni meclisin meşruiyetini kendi elleriyle hazırlamış oldular.
Artık İstanbul defteri kapanmıştı, meclis dağıtılmış, başkent tamamen işgal altında. Geriye tek bir seçenek kalıyordu. Milli Hareket'in kendi hükümetini, kendi meclisini kurması. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti.
Çözüm belliydi. Çürüyen, işgal altındaki İstanbul'dan bağları tamamen koparmak ve Anadolu'nun tam ortasında, kalbinde yeni bir merkez kurmak. Ve o merkez Ankara'ydı. Neden Ankara? Çünkü hem işgalden uzaktı hem de bütün cephelere ulaşım için kilit bir noktadaydı.
Ve takvimler 23 Nisan 1920'yi gösterdiğinde o tarihi günde artık milletin kendi kaderini kendi eline aldığını sembolü olan yepyeni bir kurum kapılarını açtı.
Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı ve açılır açılmaz da dedi ki bundan sonra padişah falan yok, İstanbul hükümeti yok. Bu milletin de bu ordunun da tek bir patronu var, o da bu meclistir. Güç artık resmen milletin eline geçmişti.
İşte böyle sadece 18 ayda çökmüş bir imparatorluğun enkazından yepyeni bir hükümet, bir meclis filizlendi. Her şey hazırdı. Ama en zorlu soru hala ortadaydı. Tamam, meclis kuruldu ama dört bir yanı düşmanla çevriliyken bu meclis bu milleti zafere ulaştırabilecek miydi? İşte bu da Kurtuluş Savaşı'nın, yani bir sonraki anlatacağımız hikayenin başlangıcı.